Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. yirmi dokuz yıl önce bin dokuz yüz doksan beş yılının Temmuz ayında Srebrenica'da bir soykırım yaşanmıştı. Malumunuz olduğu üzere dokuz ayı aşkın bir süredir Gazze'de de büyük bir soykırım gerçekleştiriliyor. Siyonist İsrail bütün dünyanın gözleri önünde kadın ve çocuk demeden sivilleri katlediyor, mabetleri, hastaneleri, okulları, çadır kampları ve aşevlerini bombalıyor. Küresel sistem iflas etmiş, hiçbir şey yapmıyor, yapamıyor. Enkaz altında kalan cesetlerle birlikte çoğunluğu kadın ve çocuklardan oluşan kırk binden fazla sivilin katledildiği Gazze'de yaşananların apaçık bir soykırım olduğu konusunda hiç kimsenin şüphesi yoktur. Ve maalesef Türk vatandaşlığına sahip binlerce kişi de Siyonist İsrail'in Gazze'deki soykırım suçuna fiilen iştirak ediyor. Türkiye Cumhuriyeti pasaportu taşıyan en az dört bin kişinin Gazze'ye giderek soykırım suçuna fiilen iştirak ettiği bilgisi basına yansıdı. Türkiye pasaportu taşıyan ve Siyonist İsrail hedefleri için askerlik yapanların toplam sayısı ise bunun çok daha üzerinde. Gazze'de ve dünyanın herhangi bir yerinde kadınları, çocukları, bebekleri vahşice katleden, bu suretle bütün insanlığa karşı suç işleyen soykırımcı katillerin daha sonra Türkiye'ye gelip hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam etmeleri kabul edilemez. Bütün mazlumlara karşı bir sorumluluğumuz vardır. Soykırımın önlenmesi konusunda insanlık vicdanının, uluslararası sözleşmelerin ve iç hukukun Türkiye'ye yüklediği sorumluluğu yerine getirmek durumundayız. Bilindiği üzere Türkiye, soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılması sözleşmesini yirmi üç Mart bin dokuz yüz elli tarih ve beş bin altı yüz otuz sayılı kanunla onaylamıştır ve bu sözleşmeye taraf olmakla soykırımı önlemeyi ve cezalandırmayı taahhüt etmiştir. Bu sözleşmenin beşinci maddesine göre sözleşmeci devletler bu sözleşmenin hükümlerine etkinlik kazandırmak ve özellikle soykırımdan suçlu bulunan kimselere etkili cezalar verilmesini sağlamak için kendi anayasalarında öngörülen usule uygun olarak gerekli mevzuayı çıkarmayı taahhüt eder. Türk Ceza Kanunu yetmiş altıncı ve yetmiş yedinci maddelerinde soykırım ve insanlığa karşı suçlar tanımlanmıştır. Ancak bu suçlar yurt dışında bir yabancı tarafından ve yabancıya karşı işlenmiş ise sadece Adalet Bakanlığı'nın talebi üzerine Türkiye'de cezai tahkikata başlanabilmektedir. Uluslararası siyasi dengeler gözetilerek münhasıran Adalet Bakanlığı'na verilen soruşturma talep etme yetkisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de verilmesi yargı makamlarının millet adına karar verdiği de düşünüldüğünde isabetli olacaktır. Bu anlamda soruşturma açılmasını talep etme yetkisinin salt yürütme eliyle değil, yasama organı eliyle de kullanılması suçluların siyasi mülahazalarla yargılanmaktan kurtulması sonucunu engelleyebilecektir.
Gerektiğinde savaş kararı alma, yurt dışına asker gönderme ve barış anlaşmalarını onaylama yetkisi olan meclisin soykırım ve insanlığa karşı suçların önlenmesi ve cezalandırılması konusunda da soruşturma talep etme yetkisine sahip olması gerekir. Birazdan genel kurul gündemine alınması oylarınıza sunulacak olan kanun teklifimiz dünyanın neresinde olursa olsun, hangi dine ve hangi millete mensup olursa olsun, soykırım suçunu işleyen katillerin suçu kime karşı işlediklerine de bakılmaksızın Türkiye'de yargılanıp cezalandırılmasını, çifte vatandaşlığı olanlardan yapılan yurda dön çağrısına rağmen üç ay içinde dönmeyenlerin vatandaşlıklarının kaybettirilmesini ve bu nedenle vatandaşlıkları kaybettirilen, kaybettirilen kişilerin mal varlıklarına el konularak aile ve gençlik fonuna aktarılmasını öngörmektedir. Kanun teklifimizin yasalaşması, soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılması sözleşmesiyle taahhüt edilen önleme yükümlülüğünün yerine getirilmesi yolunda önemli bir adım olacaktır. Burada mevzu bahis olan hiçbir şekilde kendi halindeki Museviler ya da Yahudiler değildir. Hatta sadece Filistin'de, Gazze'de soykırım suçuna iştirak edenler de değildir. Kanunların en temel özelliklerinden birisi genel hükümler içermeleridir. Bizim tekliflerimiz ve dünyanın neresinde olursa olsun soykırım suçu işleyen katillerin cezalandırılmasıyla ilgilidir. Soykırımcı soykırımcıdır. Hangi dine veya millete mensup olduğunun önemi yoktur. Bu vahşi suçu kimlere karşı işlediğinin bir farkı da yoktur. Biz meclis çatısı altındaki bütün milletvekillerinin özellikle Filistin konusunda, Gazze'de gerçekleştirilen soykırım konusunda aynı hissiyata ve aynı hassasiyete sahip olduğunu düşünüyoruz. Değerli milletvekilleri,
Buyurun, devam edin lütfen.
değerli milletvekilleri, bu nedenle bütün milletvekillerimizin lehte oy kullanarak kanun teklifimizin görüşülmesine destek verilmesini umuyor ve bekliyoruz. Bugün burada oy birliğiyle alacağımız bir karar insanlığın ortak vicdanına ve milletimizin hissiyatına tercüman olacaktır. Destek talebimizle birlikte genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Yapıcıoğlu. Buyurun Sayın Emir.
Sayın Başkan, son derece önemli ve hassas bir konuyu konuşuyoruz. Söz konusu haberi biz de gördük. Geçen hafta gündeme gelmişti. Tabii burada kırk beş günlük bekleme süresini nasıl bekledi onu bilmiyorum. Çünkü geçen haftaki bir mesele bu. Bir. İkincisi, elbette Gazze'de yapılan soykırıma varan insanlık dışı katliamı insanım diyen hiç kimse kabul edemez. Herkes buna en üst seviyeden karşı çıkar. Bu ülkenin insanları da Türk, Türk, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da istisnasız buna karşı çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama arkası önü belli olmayan, delillerle desteklenmemiş bir haber üzerinden gelip burada bir konuşma yapmayı da doğru bulmuyorum.
Türkiye bir hukuk devleti. Türkiye'de İçişleri Bakanlığı var. Hatta Türkiye'yi A K P yönetiyor. Hatta da Sayın Milletvekili de o A K P sıralarında oturuyor. Buradan bizim meclis olarak bir e,
Buyurun, devam edin lütfen.
savcılığa bir soruşturma aç deme yetkimize ihtiyaç yok. Bizim görevlerimiz belli. Ama Türkiye'de eğer savcı varsa, eğer kolluk varsa, Türkiye yönetiliyorsa, eğer Türkiye'den birileri kalkıp Türkiye Cumhuriyeti pasaportuyla gidip Gazze'de insanlık suçu işliyorlarsa zaten çoktan harekete geçmiş olması gerekir. Eğer değilse birileri bulanık suda balık avlıyordur. Birileri halkı kin ve nefret e, ta, üzerinden tahrik ediyordur. Bu da çok tehlikelidir. Dolayısıyla hukuka, adalete, en azından e, Türkiye'nin kolluk güçlerine inanmak zorundayız. Bunu bekliyoruz. Bu yasamanın işi değildir. Ama eğer kaygıları varsa bu sözleri A K P grubuna, saraya ve Adalet Bakanı'na ve İçişleri Bakanı'na söylemeliler. Yanlış yerde konuşuyorlar.
Başkan, değerli milletvekili, biz de Hür Dava Partisi Genel Başkanı Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu ve milletvekilleri arkadaşları tarafından verilen e, İsrail'de soykırım suçuna iştirak etmiş ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı taşıyan kişilerin vatandaşlıktan çıkarılması ve ilgili işlemlerin yapılması ile ilgili kanun teklifini ne destek verdiğimizi buradan ifade etmek istiyoruz. Çünkü son derece hassas bir konu. İsrail'in soykırım suçu işlediği uluslararası hukuk tarafından da kayıt altına alındığı bir dönemde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herhangi bir kişinin bu soykırım suçuna iştirak etmesi milletimizin asla ve asla kabul edebileceği bir davranış değildir. Dolayısıyla elbette ilgili kişilerin bu soykırım suçuna iştirak edip etmediği bir yargılama sonucunda ortaya çıkmış olacaktır. Biz de bu kanun teklifini desteklediğimizi ve evet oyu vereceğimizi grubumuz adına da ifade etmiş oluyorum.
Teşekkürler.
Sayın, bir de Sayın Başkanım, bu konunun hem
Açalım lütfen.
milletimizin hassas olduğu bir konu, İsrail'in soykırım suçu işlediği bir dönemde verilmiş olan bu kanun teklifiyle ilgili e, hususta konunun önemine binaen karar yeter sayısı aramanızı özellikle istirham ediyoruz Sayın Başkanım.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Sonra karar yeter sayısı arayacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmiştir. Karar yeter sayısı da vardır. Gündemin seçim kısmına geçiyoruz.